Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi diliyle hazırlayabileceğimiz tam ölçüsünde nefis bir tiramisu tarifi paylaşacağım. 8 kişiye rahatlıkla yetebilecek bu lezzetli tatlının yapılışına dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle kreması için bir tencereye 4 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 5 yemek kaşığı unu alalım ve ocağı açmadan iyice karıştıralım. Bir tane yumurta sarısını da ekleyip iyice karıştırdıktan sonra ocağı açalım. Kremamız koyulaşıp göz göz oluncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Kaynayan kremaya bir paket vanilya ilave edip 1-2 tur karıştırdıktan sonra kremayı ocaktan alalım. Kremamızı daha hızlı soğuması için mümkünse ayrı bir kaba aktaralım. Ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. El yakmayacak sıcaklığa ulaştıktan sonra içerisine 400 gram labne peynirini ilave edelim. Mikser yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. İpeksi dokusuyla nefis bir krema hazırlamış olduk. Bu kremayı istediğiniz her türlü tatlı veya pasta tarifinde kullanabilirsiniz. Sıra geldi kedi dili bisküvilerimizi ıslatmak için kahve karışımını hazırlamaya. Uygun bir tabağa 2 yemek kaşığı granül kahve, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 2 su bardağı sıcak su ekleyip kahve ve şeker çözülünceye kadar karıştıralım. Bisküvileri ıslatmak için dilerseniz filtre kahvede demleyip kullanabilirsiniz. Çözülen kahveye bisküvilerin her iki tarafında hızlıca batırıp çıkarttıktan sonra fırın kabına yerleştirelim. Bisküvileri kahveye batırırken hızlı olmanızı tavsiye ederim. Çok bekletirseniz bisküvi dağılacaktır. Ben şu anda 20'ye 29 cm dikdörtgen fırın kabı kullanıyorum. Kullanacağınız kaba göre kedi dili miktarı değişebilir. Kedi dili bisküvilerimizi kahveyle ıslatıp kabın tabanını tamamen kapladıktan sonra üzerine hazırladığımız kremanın yarısını dökelim. Bir spatula yardımıyla üzerine eşit bir şekilde düzeltelim. İkinci kata da kedi dili bisküvilerini sırasıyla dizelim. Kedi dili bisküvilerini kabın içerisine tam yerleştirebilmek için gerekirse kesebilirsiniz. Kalan kremayı da kaba boşalttıktan sonra yine üzerine eşit bir şekilde düzeltelim. Son olarak tatlının üzerine bir süzgeç yardımıyla bolca kakao serpelim. Tatlımızı kıvamı ve lezzetine daha iyi oturması için mümkünse bu şekilde bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Eğer vaktiniz yoksa 2-3 saat kadar dinlendirmeniz de yeterli olacaktır. İyice dinlenen tatlıyı dilimledikten sonra üzerini dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Herkesin kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm hem çok pratik hem de pastanedekileri aratmayacak nefis bir tiramisu hazırlamış olduk. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şöyle bir dilim alıp size de göstermek istiyorum. Tatlı yeterince dinlendiğinde kolay bir şekilde dilimleyip dağılmadan servis edebilirsiniz. Tarifi deneyenlerden yorumlarını ve fotoğraflarını her zaman bekliyorum. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Kedi dili tiramisu tarifi ile ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyorum. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.